Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda ilginç bir çift kuş tanıtacağız sizlere. Bu kuşlar kırık kuşlar. Şu kırmızı e, olan e, bir dişi Macar kuşu da deniyor. Macar bangası da deniyor. Ama tabii bu da e, orijinal bir kuş değil, kırık bir kuş. Özellikle erkek olan hakkında konuşmak istiyorum. Erkek olan tam bir <laughs> e, kırık kuş. Yani bazı bölgelerde çandır, bazı bölgelerde de e, azman denilen e, kuştan. E, atasında herhangi bir nesil yok. E, farklı ırkların e, eşlemesi sonucu ortaya çıkan kuşlar. E, piyasa değerleri de bu kuşların e, yok denecek kadar az. Lakin e, bu kuşlar iyi uçucular. Bu kuşu e, kanatının üzerindeki garip desenler ve genel vücut hatlarının ilginç olmasının sebebiyle edindik. Yavru baktırmak amaçlı edindik. Biraz da heyecanlı bir kuş. Gördüğünüz gibi ikisi de paçasız ve e, görünüşleriyle özellikle erkek olan gerçekten ilginç bir yapıya sahip. Kuyrukları bir kısmı siyah, bir kısmı pal. Çok korkak kuşlar. Ee, şu anda biraz ortalığı toz yaptılar. Ee, bu tarz kuşlar, kırık kuşlar kullanıcı, e, yetiştiricilerin yavru bakmak amacıyla e, kullandığı kuşlar. Tabii iyi uçar bu kuşlar, iyi uçucular. Aldığımız yerde de zaten gayet güzel uçuyorlardı. Desenleri çok hoşumuza gittiği için bunları edindik. Ee, yavru baktıracağız. Özellikle bu kuşlara kısa gagalı e, ırklarımızın, Bulgar Mısrisi e, ırklarının bakıcılığını yaptıracağız. Dişinin ilk yavru verme etabın, etabında, e, ilk e, özür dilerim, ilk e, maya verme etabında dişinin gagasının kısa olması, erkeğin de ileri, ileriki kısımlarda devam etmesi için uzun gagalı olması istenilen ideal bir durum. Özellikle ilk, ilk haftanın tamamında dişi daha etkin yavru bakımında. Daha sonra giderek dişinin etkisi azalıyor. Erkek tamamen bütün yükü yavru bakımında üstleniyor. Erkeğin <laughs> de gerçekten şu an kuyruğunu tam açsa göreceksiniz. Çok ilginç bir deseni var. Kuyruğunun yarısı siyah, yarısı kahverengi. Ve gerçekten de ilginç kuşlar. Bu tarz kırık kuşları profesyonel yetiştiriciler e, üretmiyorlar. Daha çok işte yanlış eşlenme ya da e, farklı ırkların aynı kümeste bir arada kalmasıyla e, ortaya çıkan kuşlar.
Piyasa değerleri dediğim gibi yok. Şu an için beşer lira falan <laughs> civarındadır. Ama sevimli kuşlar olduğu için biz bunları kümesimizde, hatta şu görmüş olduğunuz kafeslerde e, besliyoruz. Birkaç gün oldu getireli. Devam edeceğiz. Bu kafesler hakkında da size önümüzdeki günlerde bilgi vereceğim. Çok kullanışlı bir kafes. Yeni e, yaptık diyebiliriz. Bu kuşlar hakkında temel olarak söylemek istediklerim bunlar. E, desenlerin ilginç olması bizi cezbetti. Ondan dolayı kümeslerimize bu kuşları koyduk. Belki ileride e, iyi performans alırsak bir çift yavrusunu alırız. Yavruları da yine yavru baktırmak amacıyla e, ileride kullanırız. Şöyle deseni de bir kez daha göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, sol kanadının üstünde garip, çok garip bir renk dizilişi var. Kanat üstü siyahlıklar, göğsünde siyah lekeler. <laughs> Gerçekten ilginç bir kuş. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, yapılan yorumlara e, fırsat buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Kimilerine gecikiyorum, o anlamda da özür dilerim arkadaşlar. E, yoğun bir iş hayatı, okul hayatımız var. E, yine güvercin hastalıkları ile ilgili web sitemiz w w w nokta mehmet hocam nokta com sitesini ya da e, profesyonel besleme teknikleri ile ilgili yazdığımız değişik makaleleri, yazıları ve yazılarımızı okumak için w w w nokta mehmet hocam nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize e, hastalıklardan uzak, bol yavrulu e, bir e, kış sezonu, bir sezon geçirmenizi dilerim. E, kanalımızı takip ettiğiniz ve web sitemizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.